Buraya almayacağım ekranı ya. Şuraya alacağım ekranı. Bir saniye. Ekranı yana alacağım. Ekran yakalama. Özellikler. Üçüncü ekran. Yok, birinci ekran mı? Yok, ikinci ekran. Tamam. Buraya alacağım. Hadi bakalım. Gülmeyeceğim, gülmeyeceğim, gülmeyeceğim.
Acılara yürüyorum, korkmuyorum.
Canek teşekkürler.
Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum. Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençlik duvarda, alacaklıyım yıllardan. Bir başıma koyup gitme ya, önümüzde baharlar var, aldanma işe ayazlar.
Aycan çok teşekkürler.
Sensiz bana dünyalar kapanmıyor, açtığın yaralar hesabını sorar yaradan.
Yemin ediyorum zil sesi yapabilirim bunu.
Acılara yürüyorum, korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum.
Cennetten çiçek mi topluyorum?
Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençlik duvarda, alacaklıyım yıllar.
Reis'im be. Reis, bu Edit Reis herhalde içeri alındı ha. Silivri soğuktur. Arkadaşlar korku oyunu yarın, yarın, yarın. Allah Allah. Ekrana mı yazayım korku oyunu yarındır diye ya? Cumaları yapıyoruz aşkım biz korku oyununu. Aycan çok teşekkür ederim. Niyarza ve Ahmet'e çok çok teşekkür ederim. Birisi tavayı fullledi, diğeri de onu fullledi. Lucky Clover'ı. Gayet güzel 6. sıradayız. Teşekkürler. Çok iyi ya. Aa, bir sonraki hayatımda gel var. Oha. Ben bunu dinlemedim.
Απολαυστικές ρυζογκοφρέντες Snack Γεμάτες γεύση.
Abi çok iyi. Edit Reis çok güzel de Silivri'de. Bu çocuk nasıl atıyor?
Και με μόνο 95 θερμίδες.
Yasin Erkan yeni videosuna bakarız. Güzel bu.
Güzel bellidir gelişinden,
Bu güzel. Beğendim bunu. Aycan çok teşekkür ederim. Devam ettiriyor komboyu.
alır aklını başından,
Korkuya alışma. 100-100 bas bro.
bir sen işinden.
Varken. Abi gerçekten emek istiyor bu arada.
Kalbimde başka bir
O ne?
güne değil kısmet, bir sonraki başka bir
Bir dakika. Oğlum oha çok hızlı orası. Ya!
varken kalbimde başka bir
Durduracağım. Hop! Hanım içeride uyuyor. Ben ise gecenin saat 3'ünde bu şarkıyı dinliyorum. Demek ki neymiş? Yanındakiyle yaşanırsın ama arkandaki aynı şu. Allah belanızı versin. İçeri gireceğim. Ya!
bugüne değil kısmet, bir sonraki hayatımda gel öyle bakıp yapma bana nispet, bir sonraki
Ben demedim. Yorumu okudum. Aycan çok teşekkürler. Çımar çok teşekkür ederim.
belli ki sende var istek, bir sonraki hayatımda gel elveda Maalesef bir sonraki hayatımda gel. Bugüne değil kısmet, bir sonraki hayatımda gel.
Çok iyi bu. Ben şey istiyorum ya. Bir de diğerleriyle var. Ha, Kılıçdaroğlu'yla olan. Abi çok iyi yapıyor adam. Vallahi çok güzel yapıyor. Gerçekten. Bu adama ne oldu, bu şarkıyı yapan adama? Patladı, ondan sonra bitti mi?
Uykular
Haram oldu gençliğim, bak yalan oldu. Çok sevdim yalan oldu halim geceler.
Uykular haram oldu, gençliğim bak yalan oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler.
Geceler, geceler, yıktı geceler.
Bahçeli Reis be.
Geceler, geceler,
Umudum gecem,
<laughs> Dil mi çıkarıyor orada? Dil mi çıkarıyor orada? Bir daha bağlamaya geçsene bir.
Kapılar.
<laughs> Dil çıkartıyor. <laughs> Çok iyi.
Çok sene
<laughs> Bu ağız detayını beğendim bu arada. Bu dil çok iyi. Derste CSGO, ona da bakarız şimdi. Canöz çok teşekkür ederim. Arda teşekkürler. Geceler, geceler, geceler.
Geceler, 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 geceler.
CSGO oynayan çocuk ders.
3, 4, 5. Do you need more explanation?
Çok iyi.
Ya yok ama anasın amı ya.
Hey, hey, hey. Seni duyabiliyorum.
Kardeşim mikrofonu çıktı.
Arkadaşlar, derse ilk başladığında dedim ki mikrofonlarınız açık, herkes sizi duyabilir. Evet. Bir özürü hak ederdik ama neyse.
Ya hocam neyin derdindesin? Adam orada CS'de rush atıyor.
Şimdi so here for example.
Ne özürü? Sıkabiliyet diye gidiyordu.
Amına koyayım, sıkamadım. Vurdum gelmedi.
Arkadaşlar, nerede yaşıyorsunuz acaba? Kimsin sen bu kadar rahat konuşan?
Assault hocam, şu an Assault'tayız. Assault'ta yaşıyoruz. Dust da ama değil mi? Dust oynuyor herhalde.
Allah Allah.
Bakın lütfen arkadaşlar mikrofonları...
Niye lan sana ne ipneye bak.
<laughs>
Hocam galiba oyunda mikrofonu
Kardeşim mikrofonu senin
Hocam bu arkadaşım
Lütfen arkadaşlar mikrofonları...
Niye lan sana ne ipneye bak.
İpneye bak. <laughs>
Hocam galiba oyunda mikrofonu
Gerçekten.
Hocam bu arkadaşım
senin mikrofonu kapat.
Kanka mikrofonu kapat.
Evet, bir mikrofonu kapatın. Evet, arkadaşınızı uyarın.
Bu online ders devam ediyor mu abi? Bizim Kıbrıs'ta yok çünkü bu. Ha? Online ders devam ediyor mu? Blood hoş geldin gülüm, gireceğiz şimdi.
Da ortaya çıktı.
Flash.
Alo CSC.
Alo,
Kardeşim mikrofonu kapat.
CSC. Kardeşim mikrofonu kapat.
Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz.
Kapının orada var, kapının orada.
Hocam bence herkes sohbeti kapatsın, belli olsun kim oldu, oradan atabilirsiniz.
Yemin ediyorum bu var ya okulda şey ya bu çocuk. Hani böyle bir vardır ya bir tanesi. Hani böyle ispiyoncu. Böyle var ya hani herkesin hakkında hainlik, zındıklık, şerefsizlik, ipne fesatlık. Fitne fesatlık pardon, ipne nereden çıktı? Fitne fesatlık düşünen. Böyle yalaka vardır ya. Hani hoca der ki işte devam mı etsek yoksa erkenden mi saldım sizi? Sen böyle çantanı toplarsın o an ve o der ki hocam bir 5 dakika daha kalabilirsin, sıkıntı yok hocam, sonuna kadar duralım ya. Her zaman gelmiyorsunuz zaten diyen ama aslında hoca haftanın 5 gün dersi varsa 7 gün derse gelen. Anladın mı? İlk sırada oturan hoca kalem istediğinde hemen götüren, ödev olduğunu anında söyle. Aynen aynen, hani böyle ödevimiz var mıydı ya diyen ve ama diğerleri aslında ödev yapmayanlar vardır ve ben ödev hiç yapmayan taraftım. Yaptığım zaman da ben yaptım demezdim. Anladın mı? Bir kişi atlar öyle hayır evet hocam ödev vardı şuydu şuydu ben yaptım hocam alın bakın falan diyen o kişi bu. Bu çocuk o.
Ama şu an bu farkında değil. Evet.
Hocam, nasıl gördü ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
Şu an oyunda...
Lütfen o mikrofonu kapatın ya.
Ya kardeşim mikrofonu kapatır mısın?
Kardeşim mikrofonu kapatsana ya.
Gerçekten çok iyi ya. Bir saniye bunlar ne?
Πες ναι στη γεύση. Ναι και στα 60% λιγότερα λιπαρά.
Abi çok güzel, çok güzel bu. <laughs> Abi sana gay diyen var demiş chatte. Gayet güzel. Gayet güzel. Bravo. Devam edin. Bu biz buyuz ya. Yemin ediyorum var ya. Küfürle güldürebilen insanız biz. Böyle salak espri mizahımız sadece bu olsun. Çok güzel. Bu insanların gay ya da lezbiyen olması ne bileyim yani buna benzer kişileri bu espriniz olsun böyle devam edin. Amına koyayım helal olsun ya. Mükemmeliz. Mükemmeliz. Mükemmel. Mükemmel. Ali C'yi bilmeyen bir kitlem var. Allah'ım kendimden gurur duyuyorum şu an ya. Ali C ya. Ali C ya. Ali C ya. Ali C abi bak, Ali C bak. İzleyin dedim anasını satayım bak. İzleyin şu adamı izleyin ya. İzle izle bak.
Paralı mı anasını satayım bu adamın ya? Ha? Film izle. Abi 2002 yapımı bak, geleceksin Alici'yi baş belası al izle ya. Bak link de bırakıyorum ya bak. Şu adamı izleyin artık. Anasını satayım bak izle. Şimdi buradan da bize porno reklamı çıkar, çıkalım hemen şuradan. İzleyin artık, Allah belanızı versin. Yemin ediyorum 10 IQ'm yani IQ'suna sokayım ya. Vallahi. Kamera nesi cicam? Ha göstermedim mi size? Ben bu ekranda gösteriyormuşum.
Köklerinden diğeri istediğim her şey olur. Kimse de bana karışamaz. 5 yazarım, 7 yazarım, 1 bölü 2 yazarım, iyili yazarım, köklü yazarım. Kimse karışamaz.
Adam. Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralıdır.
Aslında bilim zaten böyle bir amacı da gütmemektedir. Bilim sadece deneye ya ne açıklıyorsun değil mi?
<laughs>
Anlat geç. Tamam. Geçiyorum. Bir daha.
Bunlar nasıl online gidiyor ya?
Evet.
Edit bit.
Is annoyed. O sinirli. Çünkü bakın because çocukları yaramaz. Bakın yaramaz. Kim yaramaz? Çocukları. Kim çocukları karışamaz? Onun çocukları.
<laughs>
It's a cat. Do you see the cat? Huh? Yes, it's a cat. Please repeat after me. Yes, it's a cat.
Oğlum çok kötü gidiyoruz ha. 2 gram İngilizcem var, o da gitti. Bu nasıl ya? Seren teşekkür ediyorum bu arada raketler için. Yusuf, Nazar Boncuğu için de Seren teşekkür ederim. Canek çok teşekkürler. Bu ne oğlum? Oğlum nasıl bunlar? Siz nasıl bunları izli... Daha oğlum... Çakmam ver aç ne ya? Açarız şimdi onu.
Wonderful. What does a cat say? It says, no. It says,
<laughs> İngiliz kedisi mau mau diyor.
wonderful. Please repeat after me.
Gayet güzel. Repeat after me.
It says, Mo.
Güzel. It says Mau.
Very good.
Hadi arkadaşlar hep mau.
Great job. Wonderful.
3, 4, 5. Do you need more explanation?
Bunu izledik. Bunu izledik.
Evet, arkadaşlar.
Ne yapacaklar? Başka İtilaf devletleri hem kömür ihtiyaçlarını hem de akaryakıt ihtiyaçlarını
Cidden bu değil değil mi Niki?
hem de akaryakıt ihtiyaçlarını Osmanlı Devleti'nden ne yapacaktı arkadaşlar?
BG'den her şey beklerim abi ben.
Karşılayacaktı. Bunlar gözükmüyor mu bu artıya geçenler?
Aa, yine o mal geldi.
Kanka o Erce'ymiş.
Ay.
Nur kim bu ya?
<laughs> Piçin evladı çok helal olsa. <laughs> Güzel. <laughs> Kafaya bak. Geri zekalı çocuk. Çok iyi. <laughs> Salak ya. <laughs> Hoca da gülüyor.
Hocam şişe gidebilir miyim?
<laughs> Oğlum niye açtım ben? Koronavirüs adam ototune montaj, yani yanlış bir şeye girdik, dur. Aa, çakmak dediniz. Uzaktan eğitim çakmak mı? Yabancıyım. Bu mu? Çakmak ne oğlum? Çakmak ne? Seren teşekkür ederim roketleri için. Taç için de çok teşekkür ederim. Tekrar sağ olasın çok. Hangisi? Oğlum çakmak diyordunuz Emcek. Bu mu?
Efendim öğrenciler okullarına uzaktan eğitimine devam ediyor. İllüzyonist Sam ve öğrenci Emir de bu konuda farkında.
Beşinci ok. Aynen. İkinci mi? Ayağı nerede lan adamın? Ne oldu abi? Bir tırstım ben. Niye öyle oldu?
İlk defa
Has siktir. Çok iyi yapmış. Has. Mükemmel. Yabancılarda da bir tane var.
gidiyormuş gibi oluyoruz.
Yani Türk versiyonu gayet iyi.
Çok da heyecanlanıyoruz. Sen ne yapıyorsun ya? Ben burada bir şey anlatıyorum ya. Ben burada ne anlatıyorum?
Magic. Magic. Hemen hayır abi o Magic diye okunur diyenler gelmeden.
Going to play football. Futbol oynamaya gidiyorum diyor. Şu anda çıktım gidiyorum ben top oynamaya. Was were geçmişte yaşanmış fakat telefonları kaldırın.
Çok iyi. Çok iyi.
Son kez tekrar ediyorum. Masanın üstünden indir telefonu.
Çok iyi.
İyi dinleyin.
Google Chrome indir abi, hata vermiyor. Üşüyeceksin, hava soğuk.
Abi kurgu yapmak yetenek.
Abi sabahtan beri kızla bakışıyorum. Bana telefonu lazım.
Hangisi? Al abi.
Abi sen harikasın.
Ne yapıyorsun ya?
Geldim değil. Bekliyorum, hadi bay bay.
Çok iyi bu arada. <laughs>
Nerede kaldın ya? Atla hadi.
Oğlum bayağı güzel bu. Wow. Selam, sen nasılsın? Ya şu resmi bozan kekoyu silebilir misin lütfen? Kızı silecek kesin. Kızı sil. Ya bu olmadı işte. Ben böyle resimlerde hep kızı siliyorlar. Kızı da at götür. Hep masada bir çerez olayı var. Fark ettiniz mi? İyi iyi. Bence adam iyi bu arada. Yetenekli. Ne diyorsunuz? Adam bayağı yetenekli. Bence. Seren teşekkürler. Dördüncü sıraya geldik chat. Güzel. Birinciliğimiz var bugün.
Kalsın, iyi akşamlar.
Wow. Abi kurgu ya. Yemin ediyorum var ya, bunları kurgu ya, Türkiye'de çoğu YouTuber'da zaten en büyük eksik bu. Düşünce yani, bunları bunu organize etmek, bunu kurgulamak falan, yani bütün o WhatsApp videoyu çekenleri değil de arka planda olan bunu prodüksiyondaki insanlar önemli. Gayet güzel adamın yaptığı şeyler. Zack King'in de, Zack King mi, Zack King mi nasıl okunursa, o adam perfect, onun ekibi perfect yani, anladın mı? Mükemmel bir ekibi var o adamın. Bu da çok iyi. Bu arada fark ettiniz. Eleman da yetenekli. Bak Türkiye'de bu abi Max. Gayet iyi. Adam tek başına organize ediyordur kesin. Kurguları çok iyi yapıyor. Mesela Alihan da öyle. Benim editörlerim. Can da öyle. Yani o memes'i yaparken o aralara koydukları, oradan o konuya bağlayıp oradan o konuya bağlayıp aslında videoları izleten şey sizde bu. Anladın mı? Mesela benim Fall Guys videom. Niye benim Fall Guys videom diğer insanların Fall Guys videosunun çok daha fazla izleniyor ve LoL kanalıyım. Bak LoL kanalıyım, anladın mı? Bütün bu farklı farklı oyuncular çeken bir kanal değilim ben. Baksana abi. Fall Guys videom 488 bin izlendi ve günlük 40-50 bin görüntülenme geliyor. Bu 1 milyonu bulacak. Dün çektiğimiz Fall Guys ondan sonra yüklenmeye gidecek. Mesela şu videoda bayağı bir emek var. Yani biz oynadık ama siz izlerken mesela benim canlı yayında adam videomu izledikten sonra Ben bu videoyu bu kanala yükleyince bir daha izliyor. Çünkü çok farklı bir şeyle karşılaşıyor. Mesela bununla ya. Şunları yapmak ya bunu mantık etmek çok iyi mesela, anladın? Bu ne? Ne kadar bu böyle devam ediyor abi. Ya geri zekalı virüsçüler gelmiş piçler. Siktirin gidin. 3.33 3.33 defa sizi şimdi vurdurtmayın. Nerede abi? 2.39 mesela ne var? Bu mesela, anladın? Adam atlıyor. Bunları organize etmek komik. En güldüğüm sahneyi size açayım şurada. Yani abi şu motoru yapmak gülmek olmasına geliyor. Bu arada oyun çok güzel. Bak normalde ne yazmış? Kapak ortası gözleri büyütünce %100 otomatik yüklen. Siktir git lan. Yani ne var yani? Ne yapmayalım mı bunu da? Ha? Arabesk Türk falan uluşta oynatmalısınız. Bak benim kafadansın. Ben de bunları dinliyorum. Yani bu arabesk 90 koyup Tiesto'yu koymana ayrı bir level veriyorum senin. Gerçekten helal olsun. Ben vazgeçtim. Nerede abi ya? Oğlum var da şu an o kadar bir virüs gelmiş ki. Bu ne?
Abi tamam. Abi tamam. Aa!
<laughs> Ben de gülüyorum mesela, anladın?
Abi tamam. Hadi hadi artık. Hayır. Aa! Aa! Ha, tamam düşmedim abi. Abi hadi niye kimse
Bunları organize etmek kolay değil. Bu mantığı yapmak. Ben editörlerime o yüzden çok fazla size güveniyorum. Editörlerim best. Ben hiçbir zaman atsam da atsam, satsam da satmam. Benim Can'a ve Alihan'a ayrı bir bağımlılığım var. Ömer, Can, Alihan, bunlar üçüne de sorun, ayrı ayrı seviyorum. Yani hepsi bunlar olmasa ben de olmazdım. Öyle söyleyeyim size. Benim en büyük şansım editörlerim oldu. Ama ben bu editörleri vlog kanalına geçireyim. Real life'ta bir şey geçireyim. Bak, içinden geçmezsem adım Barış değil. Ve benim büyük bir şansım var burada. Zack King'i izleyelim abi. Bu adam başarılıymış bu arada. Zack King bu adam çok iyi ya. Bu adam işin profesyoneli artık abi. İşin profesyoneli bu. En popülerden bakalım abi.